Nasılsınız, iyisiniz?
Gebze'nin Elbizli, Duraklı, Hatipler, Ahatlı ve Tepe Manayır köylerini ziyaret eden Başkan Büyükakın, kentimizin her noktasına giderek vatandaşlarımızla göz göze, diz dize geliyor, şehre dair önerilerini ve taleplerini dinliyoruz dedi.
Şeyde közde pişiyor.
Aynen öyle.
İyi, hadi bakalım.
Aynen.
Kahve has kahve. Yani bunun bir sırrı var mı bunun?
Buraya da bir kahve
Sırrı bende kalsın.
Kahvecilik yapmayacağız evde.
Başkanım. Rahmetli olduktan sonra.